Buradaki bizim amacımız bütün dünyaya kendi dillerinde ve kendi para birimlerinde satış yapabilmek. Ve ikas da bize bu konuda mükemmel yardımcı oldu. Biz e-ticaret tabanlı bir marka olarak ortaya çıktık. Halihazırda zaten Türkiye'deki platformlardan sattığımız için web sitesi bizim için her zaman ikinci plandaydı. Etsy'de satış yapmaya devam ediyorken yabancı bir altyapıyı kullanıyorduk zaten. Aradan 1-2 yıl geçtikten sonra bizim oradaki dataları incelediğimizdeki karşımıza çıkan trafik gerçekten korkunç seviyedeydi. Yani belki bir yıl içinde 50 bin kişi web sitemize girmiş ama bir tanesi bile satışa dönmemiş. Yani ben bunu gördüğümde zaten gerçekten benim için akan sular durdu. Etsy'de bizim bir tane ürünümüz satışa kapatılmıştı. Bu olay mağazamızın kapatılmasına kadar gitti. Biz bu süreçte Etsy'de satış yapamasak operasyonumuz tıkanacağı için çeşitli önlemler almaya başladık. O sırada ben ikas'la tanıştım aslında ve ikas'ın tam olarak bizim bütün problemlerimize cevap verdiğini gördüm. Yani adamlar zaten ben soruyu sormaya başlamadan önce bize çözümü sunmuşlar. Bizim onları fark etmemiz gerekiyordu. Ve biz de tam olarak o sırada sizden ilk desteğimizi aldık. Eski web sitemizde kurulum süreci ve ürünleri satışa açma sürecimiz çok uzunken bu ürünleri ikas'a taşıdığımızda çok hızlı bir şekilde yaklaşık 1-2 haftada 200 kalem ürünü yükleyip bütün varyasyonlarıyla beraber satışa açabildik. Ve bu da bir yazılımcı olmamama rağmen çok hızlı gelişip sistematik bir şekilde ilerlememize sebep oldu. Yani tüm bunların hepsi bir kenara, biz ihracat yaparak ülkeye fayda sağlarken bir Türk web sitesi altyapısının da bize bütün konularda destek verebiliyor olması bizim için de ayrı bir gurur konusu açıkçası. O yüzden de bütün ikas ekibine gerçekten çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. İyi ki varsınız.
İkas hızında e-ticaret.